Merhabalar değerli arkadaşım. Eğer senin hayatında da yalan söylediğine inandığın birisi var ise bu konuşmamı sonuna kadar dinlemende fayda var. Kişinin yalan söyleme isteği kendisini odak noktası haline getirme isteğidir. Öyle ki bir dönem sonra şunu yaşamaya başlayacaktır kişi, ütopyasında kurguladığı bütün her şeyi, hayal dünyasında kurguladığı yani bütün olayları gerçekmişçesine anlatma hissiyatı duyacaktır. Yani bu kişi de öyle bir hal alacak ki e, gerçekleşmemiş bir olayı sanki gerçekmiş gibi anlatacaktır size. Bunun psikolojideki dili mitomaniyadır. Mitomania bir tür kişilik bozukluğudur. Patolojik yalancılık diye de adlandırılır. Peki bu tarz kişilerin amacı nedir? Bu tarz kişilerin en temel amacı ilgi odağı haline gelmektir. İlgi odağı haline gelmek kişiliğinin gelişmesinin en hızlı olduğu dönem olan ergenlik döneminde başlayan bir süreçtir. Kişi bunu o dönemlerde alışkanlık haline getirip ve bir dönem sonra da bunu patolojik bir rahatsızlık olarak yaşamaya başladığında zaten uzun yıllarca da bu durum e, onda vuku bulmaktadır. Sürekli yalan söyleme ihtiyacı duymaktadır. Peki mitomani kişilik bozukluğuna sahip kişilerin e, tedavisi mümkün mü? Evet, e, bu kişilerin gerçeklik algısı ile hayal dünyası arasındaki çizgiyi belirlemek amacıyla e, psikoterapi ve ilaç tedavi birlikte yürütülmelidir.